Abi o öldü. Helal be. Helal be.
Never to be seen again. Never to be seen again.
Güzel bir kampanyamız var arkadaşlar. Ondan haberdar edeceğim şimdi sizi. İşte malum yaz geliyor. Skin almak isteyebilirsiniz. Oyun almak isteyebilirsiniz. Steam indirimleri gelecek. Ininal otuz liralık harcama yapana on lira kendisi hediye ediyor. Yani yüzde yirmi beşini hediye ediyor arkadaşlar. Çok büyük bir indirim. Şöyle göstereyim size. Mesela ben bunu kombine ettim ByNoGame'le. Atıyorum işte bir tane e, P doksan alacaksınız. Pro doksan. Yanında Asimov hediye gibi oluyor arkadaşlar. E, P iki yüz elli Asimov hediye almış oluyorsunuz P doksanın yanına. Çünkü işte otuz liraya on iki lira. E, ByNoGame zaten ucuz satıyor bunları biliyorsunuz. Ben yüzde altı indirimlisini buldum da yüzde yirmi altı bile indirime girebiliyor böyle buradan sola gittikçe. Onlar tabi biraz daha pahalı arkadaşlar. Mesela yüzde yirmi yedi indirimli. Ee, buradan yüzde yirmi yedi indirim. Üzerine oradan on lira bedava. Ee, skin alacaksanız, oyun alacaksanız arkadaşlar geliyorsunuz işte Ininal karta. Kart beş lira. Sepete ekle diyorsun. Basıyorsun, adresine geliyor kart. Kredi kartı gibi istediğin her yerde, bütün alışverişlerde Ininal'i kullanabiliyorsun. Bir kampanya daha yapmışlar. O da çekiliş. Eee Epic Haziran hashtag ile Instagram ve Twitter'da arkadaşlar e, yaratıcı bir şey, cümle yazıyorsunuz. En beğendiklerine e, on T L değerinde Steam cüzdan kodu veriyorlar. Ininal'in kampanyası böyle dört Temmuz'a kadar devam ediyor. Yani çok uzun sürmüyor. Değerlendirmek istersiniz diye sizle paylaşayım istedim. Aşağıda linkler var arkadaşlar videonun altında. Hani oradan kayıt olabilirsiniz. İşte kart alabilirsiniz. Ee, bakalım şöyle şurada koymuşlardı hatta. Evet, burada da var arkadaşlar gördüğünüz gibi. on yük, otuz yükleyene on T L hediye ediyor. Haydi videonun devamını izleyelim. Beğenmeyi unutmayın.
Hazırım.
Koşuyor karşıdan.
Yön ver.
İki. Ee, bu taraf.
Bu taraf ne oğlum? <laughs> Bu taraf ne? Oğlum söylesene yukarıdaki.
Aynı yere bakıyoruz, aynı yere bakıyoruz.
Kardeşim sen harita mühendisliği mi okuyorsun?
<laughs> Abi düşündü düşündü bu taraf dedi. Nerede o mevzu? Nazmi koş.
Abi takım olak mı?
Oha, Nazmi öldürmüş adam.
<laughs> Oğlum abi takım olak mı dedi. Döndü oraya bir vurdu suratına. Siktir ya. Beni görmezler mi acaba ya?
Pencere geldi abi.
Var mı görmemek imkanları? O öbür plante kursaydınız yakacaktım ben bombayı, çözemeyecekti adamlar beni vursalar bile.
He he yakar.
Okey.
Sence bıçak?
Ayran şuraya geçmiş, şuraya geç. Eren çabuk şuraya geç. Köşe, köşe.
Ha.
Neredesin?
<laughs>
Ağla Eren. Eren ağla.
Siz buradan geç, siz buradan geçmeye çalışmıyor.
Eren ağla Eren. Nasıl adam sıkıştırılmış Eren?
Ha?
Siz buradan geçmeye çalışmıyor musunuz?
Yo, biz seni sıkıştırıyoruz.
Ya bence siz çalışıyorsunuz.
Vurursun.
B var, B, B, B var.
Oha biri ban yedi.
Save me inside. If you don't like the way I talk, then why am I on your mind? If you don't like the way I rock, then finish your glass of wine. We fight and we argue, you'll still love me blind. If we don't fuck this whole thing up, guaranteed I can blow your mind. And tonight I'm alive in a dollar sign, guaranteed I can blow your mind. And tonight.